Joshua King iyi bir oyuncu hakikaten kabul edelim.
Evet. Evet.
Ama o sakatlığını da atlattı.
Evet.
Geldiği gibi de gol attı. Demek ki e, yüzü de güldü.
Evet.
E, hem hocanın hem taraftarın.
Evet.
Tabii hoca Valencia'dan şöyle bir endişelilerdi. Acaba sakat mı geliyor ama orada kafası rahat şimdi.
Şimdi şöyle bir şey oldu, Zeki devam eder de. E, eyvah Pedro gitti derken yaşasın Joshua King
Tabii aynen
Evet, evet,
geldi oldu.
öyle oldu vallahi.
evet, evet.
Yani çok enteresan bir şey değil mi?
Pedro kapattı galiba.
Zeki devam etsin.
Tabii iki maçta birden gol attı. Hem e, Rayo Vallecano hem de Villarreal. E, bir taraftan da Serdar Dursun'u yabana atmayalım. Haldun abi hep destekler. Ben iyi bir golcü olduğunu düşünüyorum. Hani yaşına takılmamak lazım. Yaşı da çok öyle sonuçta beş yüz milyon euro <laughs> Ronaldo'ya veriyorsan yani <laughs> yaşa takılmayacaksın.
otuz yaşında ya, normal.
Oyuncu fizik olarak tam golcü fiziği var. Yani hani İbrahimovic'e görüntü olarak da benziyor ama fizik olarak da İbrahimovic fiziği de var. Mesela sadece ayak içleri değil, kafa sıyırtma kafa vuruşları enteresan. Çok enteresan kafa vuruşları var Serdar Dursun'un. Ben çok beğeniyorum. Yani Fenerbahçe e, santrfor alır mı? E, hoca sanki biraz istiyor gibi ama daha çok stoper istiyor biliyorsun. Hani Serdar Dursun'u bile hani e, bazen hani o da yoruluyor, e, çalkantılı, inişli çıkışlı grafikler oluyor dedi. Orada sanki bir e, stoper alacaklar işte. Samet Akaydın'la ilgili bizim gazetede bugün bir haber var. E, Fenerbahçe bir nokta yedi milyon euro önermiş e, Samet için Adana Demirspor'a.
Joao Pedro herhalde kapattı.
E, ama Montella da şunu söyledi biliyorsun. Umarım e, Samet kış transferde de e, gitmez, bizimle kalır demiş. Yani e, teklifler olduğu için hoca da bir tedirginlik yaşıyor Montella'da. E, ama Fenerbahçe istiyor, Beşiktaş istiyor. E, oyuncu Trabzonlu, belki Trabzonspor'un da ciddi anlamda e, isteyebileceği bir oyuncu durumuna gelecek.
Hem yerli,
Galatasaray belki Yunus Akgün'le bir takas durumunda kullanabilir.
yerli
Galatasaray'ın da ihtiyacı var. Yerli ve iyi oyuncu. E, devamlılığı olan bir oyuncu.
milli takıma çıktı.
E, ya Ferdi, yani devre arasında Fenerbahçe'den bir oyuncu gidecekse eğer e, büyük astronomik bir rakama Ferdi gidebilir. Çünkü Napoli, Milan e, ki Napoli çok istiyor. yirmi milyon yirmi milyon euro mesela bütçe ayırmış.
Zayt'sı Zayt'sı
Ya denen o. Yani Napoli yirmi milyon euro Ferdi için ama Ferdi'yi satmak da bir anlamda şampiyonluğu riske atmak demektir.
Zeki abi sanki Zayt'sı satabilirler.
Zayt'sı satabilirler. Zaten Zayt'sı uzun süre hoca niye oynatmadı biliyor musun? İşte Ocak ayında nasıl olsa satacağız diye. Ama şunu dediler herhalde menajeri falan da. Ya bu oyuncuyu satacaksın ama arada bir oynat da hani görsünler iyi olduğunu. Ki e, uzun süre oynamamasına rağmen bir anda giriyor, kaldığı yerden oynuyor. Çok e, iyi bir oyuncu. Onu satabilirler. Ben de aynı görüşteyim.
Szalai ile ilgili yine teklifler olduğu söyleniyor. Szalai'yi bırakmazlar zaten ama Ferdi e, sanki e, çok çok iyi çünkü. Yani tam alınacak oyuncu e, ve çok da iyi para edeceğini düşünüyorum. Satarlar mı bilmiyorum ama e, Fenerbahçe'yi çok zor durumda bırakabilir Ferdi ile ilgili gelecek teklifler. Onu söyleyeyim.
E, Crespo var gündemde konuşulan.
Şeyi e, şunu sormuşlar bugün toplantıda da konuştuk onu. Inter'in e, Altay ile ilgili, kaleci Altay ile ilgili bir teklif olduğu iddiaları vardı. E, Inter cephesine sormuşlar. Bizim gündemimizde yok böyle bir oyuncu demiş Fenerbahçe. Biraz rahatlamış. Çünkü oyuncu yirmi beş milyon e, lira istiyor yıllık. Fenerbahçe'de yirmi milyon liraya kadar çıkmış. yirmi milyon liraya anlaşalım, sözleşmeni uzatalım demişler. Oyuncu hayır, menajeri de oyuncu da yirmi beş milyon lira istiyorum ben demiş. Orada bir beş milyon liralık fark var. Ee, bakalım o da bir sıkıntı ama Inter'den öyle bir teklif yokmuş. Altay'ı tutması lazım Fenerbahçe'nin. Jesus bu kadar sahip çıkarken bu oyuncuya bir beş milyon lira içinde herhalde oyuncuyu kırmamaları lazım.
Haldun abi notları aldı. Ama orada
Yok, bir iki tane e, mesaj geldi. E, Hüseyin Akgün ailecek izliyoruz sizi çok beğenerek diye yazmış. Onu e, paylaşayım istedim. Bir de bizimle aynı şekilde düşünen ya da e, aynı şeyi Uğur Bulut diye bir kardeşimiz diyor ki yani kaliteli Türk zaten oynar abi diyor. Yani o yerli yabancı kuralı
çok doğru söylüyor.
Aynen.
çok doğru. Ben ben de aynı kanaatteyim. Yani çok gelen mesajlar var, sağ olsunlar son fotoğrafın altına yazıyorlar da bu iki tanesini e, söyleyeyim dedim. E, şimdi e, Fenerbahçe'ye baktığımızda transfer politikası olarak e, tabii şöyle bir şey var. Yani Serdar Dursun'dan başlayayım. Serdar Dursun hocanın tam kafasındaki şablondaki oyuncu değil. Yani hoca e, atlet oyuncu istiyor. E, sprinter ve atlet oyuncu. Ha çalışkan değil mi? Çalışkan, geri geliyor, yardım ediyor. Ayrı konu ama böyle istiyor. Ben olsam hocanın yerinde Serdar Dursun'a daha fazla e, sahip çıkarım. Çünkü sıkıştığın anda Serdar Dursun'un farklı kimliklerinden yararlanma şansın var. Yani bir kere onu söyleyeyim. İkincisi Altay konusu zaten e, biliyorsun Ajax meselesi de vardı. E, Altay yani bir şekilde Avrupa'ya gidecek. Ama o bu, bu sene olur, seneye olur, ondan sonraki sene olur. Daha zaten çok genç bir kaleci. Fenerbahçe'nin e, stoper bölgesine bir transfer yapması lazım. Şart. Yani stopere. Çünkü sayısal eksiklik var. Luan Peres hala dönemedi. Gustavo Henrique döndü ama o dönemedi. Kaldı ki bu oyuncuların hem sayısal eksikliği hem de performans eksikliği ciddi sıkıntı oluşturabilir. Onun için de stoper bölgesine transfer, işte Zeki söyledi, Samet Akaydın yerli olarak konuşulan isimlerden biri.
E, ama tabii bilemiyorum e, o da düşünür mü, düşünmez mi? E, çünkü oyuncular da bir yandan e, düşünecekler bu süreçte e, takım değiştirmeyi. Ona bakacağız. E, ben santrafor bölgesi için de e, Fenerbahçe'nin geleceğe yönelik bir hamle yapacağını da düşünüyorum. Eğer bulabilirse devre arasında. Yani devre arasında bulabilirse. Bulamazsa yapacak bir şey yok. Giden oyuncular konusuna bakarsan da şu anda Fenerbahçe'nin altı yedi tane oyuncusu hani istim üstünde yani. Gitti gider. Osayi Samuel, şey, e, e, Ferdi Kadıoğlu, Crespo, Szalai, yani bunlar da böyle hani istim üstünde e, gitti gidecek noktasındalar.
Zayt sanki da
E, ama yabancı kontenjanı dolu. Bu arada sadece şunu söyleyeyim. Yani haksız <clears throat> diyemeyeceğim yani ama Bruma çok kötü geçirmiş süreci.
Evet.
Son hazırlık maçına baktım. Yani şöyle bir şey.
hiç çalışmamış sanki değil mi abi yani?
Yani tabii çok uzun süre oynamadı. Onu da söyleyeceğim tabii. Hani hakkını da teslim edeyim ama bu süreçte de hazırlık olarak baktığımda ne bir adam geçebildi, ne bir pas verebildi. Ya bu kadar mı olur artık
Güçsüz sanki böyle.
Küsmüş bence.
yani? Bu kadar düşmez.
Küsmüş tamamen.
Yani oyuncu çok düşmüş. Tabii ki istenenleri yapamayabilir ama e, Bruma konusu açıkçası hani ben izleyen biri olarak hayal kırıklığı olarak karşıladım Bruma konusunu.
Ahmet Selim şey dedi ya geçen bağlantıda, yani tekrar Bruma'yı, Joao Pedro belki askıya alınır.
Şu olay var ya, şu görüntüsüyle, bak şu görüntüsüyle hiç tanımıyoruz değil mi? Maç seyrediyoruz. Aa, ya Jorge Jesus e, acaba bir arkadaşının oğluna falan bir jest mi yapıyor, sahaya sürüyor falan deriz yani.
Zaten
O derece diyorsun abi yani.
Evet.
ya zaten ben istedim aldım dedi ya, Bruma'yı ben istedim dedi.
Peki bir araya çıkacağım. Peki.
Ha, Bruma küsmüş, onu söyleyeyim yani. Oyuncu küsmüş.
Reklama çıkalım. Sonra döndüğümüzde devam edelim. Fenerbahçe'yle devam edelim. Ama bir Zeki abi devre, e, reklam arasında bana bir iddiadan bahsetti abi.
Öyle mi?
Önemli bir iddia. Dedi bunu dedi okuyacağım şeye.
Bir, evet.
E,
Galatasaray'dan, Galatasaray cephesinden Ronaldo ile ilgili bir açıklama. Yani Radyospor'a yapılan bir açıklama herhalde. Ee, görünen o kaynak orayı gösteriyorlar. Galatasaray Sportif A Ş Bağımsız Yönetim Kurulu üyesi Nihat Kırmızı şunu söylemiş. Şartlar oluşursa Cristiano Ronaldo Körfez ülkeleri yerine Galatasaray'a gelmek istiyor. Ee, gönlümüzde tabii ki Cristiano Ronaldo gibi bir futbolcuyu taraftarlarımıza seyrettirmek var. Ama Ronaldo'ya Avrupa'dan ve Körfez ülkelerinden gelen çok büyük teklifler var. Arada çok büyük farklar var. Kolay değil. Bu arada e, ona tekrar döneriz. E, Ronaldo'ya yani beş yüz milyon euronun dışında da e, Al Nassr'ın e, sözleşmeye koymak istediği teklifler var baş döndürücü. Onlar nedir? iki Devasa villa, iki yıl tamamen ücretsiz uçuş hakkı, bir zırhlı e, arazi aracı, bir e, spor otomobil, en pahalısından bu araçlar. Marka <laughs> söylemeyeyim, reklam olmasın. Sezon başına iki yüz milyon euro zaten biliniyor. Maç başına iki yüz bin euro ekstra, e, gol başına da iki yüz bin euro ekstrası varmış.
Vay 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 vay.
<laughs> Ve şöyle bir şey de var mı orada? Gollerden birini atınca Aykut bu senin için diyecek mi?
<laughs> Diyor muymuş abi?
<laughs> Var mı öyle bir şey? Aykut senin için iki yüz bin euro.
Vay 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 vay.
<laughs> Düşünsene, gol atıyorsun iki yüz bin euro, maça çıkıyorsun iki yüz bin euro.
Gol atıyor, geliyor. Geliyor kenara ve şey diyor.
<laughs> Bu ne abi?
Aykut bu gol senin için, al iki yüz bin euroyu.
Maç başı diye bir şey yoktur tabii ona. Yani.
<laughs> Öyle yazıyor.
Maç başı yoksa oynamaz bence. <laughs>
Gol.
Fenerbahçe, tabii Fenerbahçe taraftarı da soruyor. Transferde sadece stoper mi?
Ya golcüleri var.
Diyor. O söylenen, konuşulan.
Bugün de yazdık. Biz mesela Suarez ismi gündeme geldi. Diğer bir tarafta Aboubakar ismi yazılmış. Yani var isimler ama yani Jorge Jesus da şunu söyledi. Bilanço çok önemlidir. Hani bizim maddi imkanlarımız hani o kadar açılmaya uygun değil şu anda gibi bir cümle kullandı. Daha çok stopere orada enerjilerini harcayacaklar ama e, fırsat transfer olursa bir santrfor da alabilirler. Bir de tabii e, Haldun abi de katılacaktır. Giden oyuncular olursa onun boşluğunu doldurmak ya da o gidenin da yerine daha iyisini almak için de hamle yapabilir ki ben Fenerbahçe'den, yani dört büyüklerden, yani Galatasaray'dan da e, Fenerbahçe'den de oyuncu gidebileceğini düşünüyorum Ocak ayında.
Evet.
Hani Beşiktaş ve Trabzonspor için bunu söyleyemem ama sanki oralardan gidecek oyuncular olabilir diye düşünüyorum. Yerinde tabii ki dolduracaklar. E bu haber geldikçe zaten paylaşıyoruz hep birlikte buralarda ama şu an için daha çok Fenerbahçe'ye stoper konuşabiliriz. Hoca da zaten söyledi, Jesus biz stoper istiyoruz dedi. Orada sıkıntımız var dedi.